N T V Spor. Erden Timur konuşuyor. Galatasaray Başkan Vekili Erden Timur, Sarı Kırmızılı Kulübün gündemine dair açıklamalarda bulunuyor. Spor Toto Süper Lig'de sezonu şampiyon olarak tamamlayan Galatasaray'da, Başkan Vekili Erden Timur Sarı Kırmızılı takımın gündemine dair çarpıcı açıklamalar yapıyor. Yayıncı kuruluş beIN Sports'a konuşan Erden Timur'un açıklamaları şöyle. Haddim değil, seçimden sonraki süreçte Dursun Başkan, futbol ile senin ilgilenmeni istiyorum demişti. İlk cevabım, haddim değil olmuştu. Maç izlemekle, oyunculara hakim olmakla yönetebilecek bir branş değil futbol. Icardi için rapor aldık, iyi insanları bir araya getirdiğinizde bambaşka bir sinerji oluşuyor. Kendi açımdan söyleyeyim, hiç bilmediğin bir işe kalkışıyorsun. Transfer metodolojimizi değiştirdik, analiz bazlı karar vermeye başladık. Bağımsız bir şirketle de bu konuda anlaştık. Bu işin yüzde ellisi karakterdir. Bununla ilgili rapor aldık oyuncular için. Icardi için de aldık bu raporu ve ne kadar iyi bir insan olduğunu o raporda da gördük. Takımda bu kadar aile havası olmasının sebebi, oyuncuların kişiliği. Bazı oyuncuların transferini yine sona bırakacağız, Şampiyonlar Ligi kadrosunu kurup ön elemelere gitmek mi, yoksa elemelerden geçtikten sonra kadroyu kurmak mı? Bu anlamda zor bir dilemma. Bazı oyuncuları yine sonlara bırakmamız gerekecek. Haziran ayı transferinde pahalı olduğu bir ay. Oyuncuların size gelmeyi düşünmediği, diğer opsiyonları düşündükten sonra sizi tercih ettiği bir dönem. Mevcut takımımız birkaç ufak takviyeyle ön elemelere başlayabilecek seviyede. Icardi'nin transferi çok kolay olmayacak, Icardi'nin kalmasını hepimiz istiyoruz ama gerçekçi olmamız lazım. Çok kolay olmayacağını bilmemiz gerekiyor. Bu sene formasyonunda olmayan şeyler ekledi Icardi ve komple bir golcü oldu. Mauro burayı çok seviyor. Çok içten bir insan ve inanılmaz iyi bir karakter. O kadar açık konuşmayalım. Erden Timur, P S G Başkanı Yusef Al-Obaidli ile konuştunuz mu? Yardımcı olurum dedi mi, sorusu üzerine, o kadar açık konuşmayalım. Önce Icardi'nin şey olması lazım. Ondan sonra konuşacağız, dedi. Rashica'nın dışında opsiyonlarımız olmalı, Rashica bizim için çok değerli bir oyuncu. O da müthiş bir karakter. Şampiyonluk için çok da emek sarf etti. Ama bizim birçok opsiyonumuz olması gerekiyor ki doğru bedellerle bunu yapalım. F F P sorunu var, kurun nereye gideceğini bilmiyoruz. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.